Merhaba, Ramazan pidesini mi seviyorsunuz, somun ekmeği mi seviyorsunuz mübarek Ramazan?
Ben somun ekmek seviyorum. Seviyorum yani çünkü daha ucuz 1.20. Ramazan pidesi pahalı. Çünkü 2,5 liraya pide olmaz efendime söyleyeyim.
Lan orospu çocuğu Ramazan ayında somun ekmek mi yenir? Anasını siktiğimin piçi. Ha? Din düşmanı kahpe orospu evladı.
Lan sana ne?
Bakın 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 da görün bu orospunun evladını görün. Ramazan'da.
Sen hangi partinin yalakasısın?
Parti sikerim bak. Oğlum Ramazan'da doyurmuşsun somun ekmek ye ye göbek yapmışsın. Oh sakalımı siktim.
Bak senin götünü, senin amına koyarım bak şapkana sıçtımın adamı. Siktir git lan.
Bak bak bakın bakın yalaka orospu çocuğu bakın bakın. Burada biz boşuna mı pide sırtında bekliyoruz pide kuyruğunda? Ha?
Bekleme orospu çocuğu. Herkes alabiliyor mu pideyi ha?
Ramazan ayı Ramazan oh doldur somun ekmekle anası.
Şeyim de var.
Benim de şeyim var somun ekmeği.
Ya çakarım götünü amına kodumu.
Ama ben Ramazan pidesi yiyorum.
Kızını sikerim.
Amına kodumun. Sus lan sensin somun ekmek.
Yalakavatlık yapma. Amın evladı.
Ekmek ekmek kafalı elma.
Orospu çocuğu. Git somun ekmek yedi aklın başına gelsin. Lan herkes alabiliyor mu?
Lan kimin?
Amına kodumun. Amına kodumun oğlu.
Amına kodum. Aa.
Anasını sikerim.
Aa ya.
Amına kodum amına.
Amına
Amına yarrağına sıçarım seni.
kodumun piçi.
Siktir git somun ekmek ye. Karın var mı lan senin? He? Amına.
Var var somun ekmekli o orospu somun ekmekli.
Amına. Amına kodumun adamı.
Din düşmanı pide yemiyor.
Dayı yaşlısın dayı. Tamam dayı.
Ramazan pidesi yemiyor.
Amına koyacağım onu.
Din düşmanı orospu çocuğu. İslam karşıtı. Sen kalpten sikeyim kalpten. Amına kodumun oğlu.
Sus lan orospu çocuğu.
Pide yiyeceksin lan Ramazan. Anasını sikeyim.
Dayı, dayı, amca, dayı amca doğru söylüyor.
Pide yiyeceksin. Zorla yedireceğim. Götüne sokacağım. Ayağım takıldı da düştüm.
Biz dua ediyoruz.